Getir'in onuncu yılında değerli izleyiciler, maçın da on numara oyuncusu aslında biraz önce açıklamalarını da verdik. Asensio dedik. Asensio'nun katkı sağlamaya devam ettiğini görüyoruz. Belki de tam olarak iyi bir hazırlık dönemi yaşayamadı. Buraya geç geldi. Ama geç geldikten sonra kalitesi, kariyeri belli olan bir oyuncu olarak buraya aidiyetini de göstermeye başladı. Elinden geldiğince çabuk bir şekilde toparlanmaya çalışıyor ve gitgide daha fazla katkı verdiğini de görüyoruz. Bugün attığı golün dışında maç içerisindeki hemen hemen her pozisyonda hem sonuçlandırmada hem atak başlangıcında hep Asensio'yu gördük. Yani bugün beş dakikalık özet yapsak en fazla içinde yer alan futbolcu Asensio olur herhalde.
Ve yazın P S G B takımında çalışarak, hiç oynamayarak transferinde son düzlüğünde geldi.
Yani.
Mücadeleden sakınan oyuncular eğer varsa, benim gördüğüm var. Asensio'dan bence örnek almalılar. Her zaman takımın dışından değil, takım içinden de başka oyuncular örnek alarak kendini geliştirebilirsin. Asensio en son yanlış hatırlamıyorsam Mayıs'ta oynayıp geldi.
Doğru.
Ondan sonraki maç, resmi maçları Fenerbahçe'de.
Evet, Aston Villa'da.
O yüzden Asensio'nun bence bu performansı normal olarak iyi olmasına rağmen bu anlattığım e, parametrelerin sonucunda iki kat iyi.